Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Güray ve evet şu anda neredeyiz? Şu an Berk Adası'ndayız arkadaşlar. Bizim Berk Adamız, Minecraft'taki Berk Adamızdayız. Ve Viking Craft'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Şu an çok garip bir başlangıç yaptım arkadaşlar. Şu an evet buradayız ve etrafta bir sürü eşya var. Burada koyunlar var. Ağaçlar var. Peki neden bu böyle? Biz buraya başladık arkadaşlar. Şu arkadaşımız var. Bahar hocam merhaba.
Merhaba.
Bahar hocamın yayınında başladık. Twitch'te başladık arkadaşlar. Açıklamalar kısmından Bahar hocamın Twitch kanalına ziyaret edebilirsiniz. Orada yayınlar yapılıyor. Ayrıca burayı da yani Viking Craft'ta orada oynuyoruz bazen. O yayını izlemediyseniz yüksek ihtimalle...
Orada da bize katıl.
Nasıl hocam?
Orada da bize katılabilirsiniz. Orada da hep beraber oyun oynuyoruz genelde.
Evet. Twitch kanalından, Bahar hocamın Twitch kanalı üzerinden yayınları takip edebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, biz burayı yaptık. Teşekkürler hocam buraya doldurduğunuz için. Ben buraya çok düşüyordum.
Ben de ben de.
Bahar hocamın videosunda bir tane şey yaptık. Böyle bir tekne yaptık ve o tekneyle bu bölümde birkaç malzeme bulmaya gideceğiz. Bize ne lazım? Bize bu arada hiç karşılaşmadığımız ladin odunu var. Ladin odunu lazım. Ve şöyle altın parçalarım var. Bu altın parçaları koyayım. Bunlar lazım olur. Şöyle hemen eşyalarımızı alalım hocam. Isıtalım bu arada.
Biliyorum.
Demir set yapacağım ama şöyle 3 tanesini yapsam yeter. Gitmeden önce hocam bir yatalım. Sabah olsun. Çünkü hiçbir şey görünmez.
Tamam, gündüz yola çıkarız.
Göremeyiz. Evet, bu arada şurada bir küçük ejderhamız var. Burası bu Bora'nın da galiba değil mi?
Evet, Bora'nın ejderhası o.
Şöyle tatlış ejderhalarımız var arkadaşlar. Zaten oyunun içerisinde de bolca göreceksiniz. Şurada bir tane vardı az önce mor.
Umarım yol boyunca şu yeşil ejderhadan tekrardan çıkıp bizi rahatsız etmez.
Şu çift başlı olanlar mı?
Evet.
Hiç hoş değil ve şu arkada iki tane iskelet var bu arada.
Hem bulaşmadan gidelim mi yoksa <chuckles> öldürüp öyle mi gidelim?
Gidelim gidelim. Bir an önce gidelim.
Ben yün lazım oluyor diye onları bir kırıp gelene kadar tekrardan çıkar zaten.
Şöyle hocam ben bindim, sizi bekliyorum.
Hak verdim.
Yine ben kullanıyorum galiba bunu. Siz de deneseniz ya bir ilerletmeyi.
Hı hı, evet gene sen kullan. Yok. Hangi tuşlarla ilerletiyorsun? WASD değil mi?
Evet.
Yok, bende ilerlemiyor. Kaptanlığı bana vermiyor bu arada hiçbir şekilde.
Az önce denedik arkadaşlar bunu ve yine ben kullanıyordum. Bu arada şöyle güzel bir gemimiz var. Şöyle yaparsam yelken de açılıyor galiba. Evet.
Şu an yelken açtık arkadaşlar. Ama şu kara parçasına girmeyelim. Bir tane meşe ağacı var orada. O lazım değil şu anlık.
Tek başına o da. Umarım çabuk şekilde ladin buluruz. Çünkü yapacağımız yapılarda da çok fazla ladin odunu kullanılıyor. Çabuk bulursak işlerimiz hızlanır.
Aynen öyle. Dümdüz ilerliyorum ama kara parçasını umarım bulabilirim.
Hiçbir şey çıkmadı. Hala hiçbir şey yok bu arada.
Evet. Kum buldum.
Bir kara gördük ama.
Orman. Şöyle yavaşlayalım. Hayır hayır çarpma çarpma çarpma. Kurtardık. Ve hayır. Hocam birazcık da koşalım mı isterseniz? Koşalım mı?
Olur olur.
Şunu kapatsam.
İnelim buralara bir bakalım.
Dur, evet durduk. Burası iyidir. Şöyle atlayalım hemen. Geldik şöyle. Hocam bir şey dediniz galiba az önce. Duymadım tam.
Gemimizi alalım mı burada bırakalım mı? Burayı geri buluruz umarım. Yani gerçi normalde sırtlanamayız ama.
Onu alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Hiç emin de değilim ben onu.
O zaman riske atmayalım.
Risk atmayalım. Dursun burada ya. Zaten şu taraftan geldik.
Tamam.
Bu arada hiç spawn point, hiç koordinat, hiçbir şey almadık biz. Niye böyle bir hata yaptık?
Evet. İşte geldiğimiz yere geri gitmek zorundayız o yüzden.
Evet. Merhaba koyun kardeş. Bu arada bizim adada inek eksikliği de var. İnek de bulmamız gerekiyor.
Lazım çünkü çanta yapmamız lazım.
Aynen. Ve burada inek yok.
Çok üzülürüm yalnız. Başka bir yerden getirmek çok zor olacak.
Şöyle bakayım. Burada yine bir orman var. Burası düzlük.
Düzlükte nasıl olamaz inek ya?
Koyun var. Ve ejderha. Evet şöyle arkadaşlar, bu dikenli bir ejderha, adını bilmiyorum. Hocam siz biliyor musunuz bunu? Orada mısınız? Yoksunuz.
Ben seninle aynı yerde değilim de kaybettim galiba seni.
Ben dümdüz ileri doğru gittim.
Düzlükteyim şu anda. Ben galiba diğer ada parçasına ilerledim.
Tamam tamam, ben buldum sizi. Hop, tepenin başındayım ben. Bakın.
Ha gördüm.
Tamamdır.
Dur bakayım ne varmış orada.
Yukarıda uçuyordu. Dikenli bir ejderha. Bu Astrid karakteri var. Onun kullandığı.
Creeper creeper. Niye patladın? Çok ayıp.
Hocam dikkat edin. Şöyle şu arkadaş. Ve bir tane daha var ileride.
Çok güzel bu arada.
Hatta iki tane daha var.
Bu ejderhalar kuyruklarıyla galiba saldırı yapabiliyorlar bu arada.
Hocam, hocam kaçın. Üstümüze doğru geliyor.
Ve biz zırh giyip gelmekle çok büyük hata yapmış olabiliriz.
Ben her türlü dayağı yiyorum yani onlardan. Bizim evin etrafında da var arkadaşlar. Az önceki yatakların bulunduğu yerlerde de vardı ve güzel vuruyorlar. Yani 2-3 tane vuruyorlar ve ölüyoruz direkt. Şöyle karşıya doğru ilerleyelim bakalım. Ladin ormanı umarım buluruz.
Karşıda huş ağacı var bu arada.
Şu an için yapabileceğimiz, uçamıyoruz. Yapabileceğimiz başka şey yok. Şu anlık koşacağız etrafta. Ya da tekneye geri döneceğiz.
Kaynak toplamamız lazım. En azından sapling alıp gidelim. Kendi yerleşkemizde büyütürüz onları.
Şöyle ileride akasyalar var. Savana biyomu buldum. Az önce Bahar Hocam da bahsettiği gibi arkadaşlar, bize şey lazım. Odunlar lazım. Çünkü adamızda çok kısıtlı, sadece orman ağacı var. Ve köyde buldum, evet. Orman ağacı ve meşe var. Onun haricindeki odun tipleri bizim yapılarımızda gerekiyor. Onlar için de bunlardan almamız gerekiyor. Hocam siz neredesiniz şu anda? Kaybettik galiba yine.
Ben akasya ağacı toplamaya şey yaptım da. Sapling düşerse buldum.
Akasya ağaçları buldunuz mu?
Ya huş işte. Akasya değil pardon, huş buldum.
Ben şu anda
Bir tane sapling aldım ondan.
4 tane ejderha var burada.
Gördüm seni.
Gördünüz mü? Ben sizi göremedim.
Aha, gördüm. Denizden geliyorum ben.
Ha.
<laughs> Bana bak.
Elinize baltayla yüzüyorsunuz hocam.
Korunma şart. Az önce denizde bir ejderha haşet ediyordu seni.
Şuna bir gireceğim. Nasıl?
Denizde ejderha seni haşet ediyordu. Denizi falan deyip güvenli zannetmemek lazım.
Evet, az önce denizde çok kötü şeyler yaşadık arkadaşlar. Bu arada birkaç bir şey buldum. Bu Alloy Sword. Bir alaşım. Buyurun hocam ekmek. <laughs> Yanlışlıkla attım ama neyse, çaktırmayın.
Yerim yerim ben onu, sen boş ver. <laughs>
Şöyle bir kılıç buldum. 7 vuruyormuş.
Göster bakayım kılıcını. Sarı bu arada.
Oha.
Oha çok büyük. <chuckles> Elimde de o kadar büyük görünmüyor değil mi?
Devasa. Evet. Bir de bir
Diğer kılıçtan uzun görünüyor ama. Yo.
aynı.
Bak.
Ama bu hayır, o benim.
Ay. <chuckles>
Bir tane de pençe buldum hocam.
Oha meslek sahibi oldu direkt.
Pençe.
Tak o pençeyi.
Elimde parmak tırnaklarım var gibi duruyor.
<chuckles> İki tırnağın var gibi görünüyor. Sanki ikisi kırılmış da iki tanesi kalmış gibi görünüyor.
Bu ne? He, pardon.
<chuckles> Niye şaşırdın koyuna?
Şey,
<chuckles>
çok yakından gördüm bir an ve devasa göründü. Hani kılıçtan sonra onu <laughs> görmek.
Burada tavuk var burada ama biz bunları elimize alabiliyorduk galiba ama nasıl alıyorduk? Alamıyorum.
Şöyle boş el. Bir saniye şöyle shift sağ tık.
Olur.
Shift. Evet.
Aa, aldım. Ben bunu böyle götüreyim mi?
Ben de inek yakaladım. Şöyle bırakalım.
Hadi gidelim. <chuckles>
Şöyle diğer evlere bakalım ve Ladin hala yok. Ve sapling de yok. Merhaba.
Bu evin iki kapısı varmış.
Ve aşağı atlanmıyor. Aşağı atlayacaktım ya. Bakalım diğerlerine de. Merhaba golem kardeş.
Ha, pazar alanları var.
Pardon. Köylü kardeşimiz uyuyor burada. Bu köylü kardeş de uyuyor.
İyi uykular, tatlı rüyalar.
Bu da uyuyor.
Ha, burada bir sandık daha var, gel.
Nerede?
En sondaki evde bir sandık daha var. Bak kapısının önünde bekliyorum, gel.
Ha, buldum sizi.
Buradayım.
Sana yatak kalmadı mı? Yat kardeşin yanına.
<chuckles>
Bolca patates ve domates var.
Bunu da eve götürelim.
Hocam siz elinize aldınız. <laughs>
Götürelim ne olur.
Hocam şey yapalım. Siz onu gemiye kadar götürün ve ilk köylümüz olsun bu bizim ilk neyimiz halk.
İyi, yat kardeşin yanına. Yurttaşımız olsun.
Evet, ilk yurttaş. Doğru.
Tamam.
Şöyle patates alayım. Lazım olur, kızartma falan yaparız. Saplingleri toplayalım. Daha sonrasında ben inek alayım, siz köylü kaçakçılığı aslında o ama neyse çaktırmayın. Siz onlardan alın.
Hayır, onun yatağı yoktu. Ona yatak vermemişlerdi, tamam mı?
Onu dışlamışlar, sevmemişler onu.
Kimseyi kaçırmıyoruz. Evet. Kaçakçılık falan. Hoş olmuyor.
Hayır, kesinlikle.
Tavuk da götürebiliriz köylü yerine.
Nasıl?
Tavuk da götürebiliriz köylü yerine. Tavuğa da razıyım.
Tavuk var ya. Tavuk var.
Ama bir tane var ve yalnız. <chuckles> Tamam, inek götürelim, tamam.
<laughs> İnek.
Evet, inekte karar kıldık. Şöyle bende balta var bir tane kırılmak üzere olan.
Bende de var.
Şu iskelet kardeş.
Demir de var. İstersen yapabilir misin? O bana vuruyor yalnız. Hiç hoş değil.
İskelet hiç nazik değilsin. Biz buraya bir köyü ziyaret... Hocam. Hocam. Gittiniz hocam. Ay, o, ay.
Hayır. <laughs>
Hocam.
Geçmiş olsun Güray hocam.
Aa, sapling bulmuşum.
Ne yapacağız?
<laughs> Şu an tek teselli
Bende de huş var bu arada.
şu an tek teselli kaynağımız saplingler arkadaşlar. Şöyle şunu koyayım. Şunu koyayım. Gelmeyin.
Bir uyusa mıydık?
Ben gelelim ya, uyuyayım ben. Şu arkadaşlar hiç evimiz bile yok yani. Dışarıdayız.
En azından gökyüzüne bakarak uyuyoruz. Bence bu da bir şeydir.
Ve hocam bilin bakalım ne eksik bizde.
Gemi.
<laughs> Evet. Gemi orada kaldı.
Pardon, kayık. Kayık. Ben dedim ama ben dedim.
Şöyle şunları bırakayım. Nasıl yapacağız?
Biliydim böyle olacağını.
Yüzerek mi?
Bir gemi daha yapabiliriz. Eşyamız var.
Normal Minecraft tekneleriyle gitsek.
Diyebiliyorum.
Bu uyuyor hala. Uyu sen burada.
O da olur. O da olur. Minecraft teknesiyle de gidebiliriz. Bir gemi daha yapabiliriz. Farklı bir odundan istersen. Açık renk bir gemi de yapabiliriz.
Şöyle tekne jungle bu tekne varmış. Şunlarla gidelim ya. Bunları pek kullanmak istemiyorum ama işte diğeri de çok maliyetli ve zaten orada bir tane var.
Olur.
Onu kullanalım. İki tane fazladan fazladan olmasın.
Tamam o zaman.
Şöyle hocam. Ve yağmur başladı. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz tekrardan ve tekrardan denizdeyiz.
Hadi gidelim.
<laughs> Evet, sahte bir girişle arkadaşlar az önce buraya geçtik ama işte tekrardan denizlere açıldık.
Ama bizim suçumuz değil ki. İskeletler bizi orada istemedi. Demeyecektin köylü kaçakçılığı falan.
Çok alındılar ya. Yok.
Alındılar.
Ve ejderha da benim.
Ha, tamam ben de buldum. Tekrar.
Ben bunun üstüne binmeye çalışsam beni döver mi?
Eğitmediğin sürece galiba binemiyoruz.
Bu bana vurmuyor ama.
Dene. Üzerinde set var mı şu anda?
Var.
Allah Allah.
Merhaba kardeş. Üstüne. Ha, bu ne istiyor? Benden bir şey istiyor galiba. O yüzden üstüne almıyor beni.
Şey çift başlar direkt vuruyordu.
Evet ya bir de şey bu ufaksa eğer ufak olanlar da direkt vurmuyor olabilir.
Yok yok, büyük. İneğin birini kaptım arkadaşlar, gidiyorum şu anda.
Ben de ben alayım.
Şey yapsam bir saniye, bu ineği buraya ben mi bırakayım? Ama hayır, farklı modlar. Şimdi ben ineği alıp mesela buna... Ha! Hocam! <laughs> Eyvah!
Neredesin?
Şu an o savana biyomunun yan tarafındayım. Hocam siz neredesiniz şu anda?
Sahildeyim ben şu anda. İneğimi kayığa bindirdim.
Ha,
Eğer seni bulursam.
siz geride buldunuz inek.
Yo hayır köyün orada buldum.
Ha. Şey hocam, ben bir hata yaptım az önce.
Savanna şeyindeyim. Ne oldu öldün mü?
Hayır, ölmedim.
Yo.
<laughs> Aslında çok komik bir hata. Şöyle öldüğünüz yere gelseniz ya bir.
Öldüğüm yere.
Köye, bu öldüğünüz yere.
Geliyorum.
<laughs> Bu ineğe eziyet.
Geliyorum geliyorum birazcık. Ne yaptın çok merak ettim şu anda bir dakika. Öldüğüm yer.
Buraya buraya.
Buldum buldum tamam.
Şuna.
Allah senin canını almasın. <laughs> İneğimizi geri ver lütfen.
İşin ilginç tarafı.
<laughs> Çok tatlılar ama.
<laughs> Onu oraya ben koydum.
Ama biz bilemiyoruz. Bu da rengi çok güzel değil miymiş? Onu geri...
Yine hayır hayır, ben vurmadım.
Ay sen mi vurdun? Ben vurmadım.
Ben sağ tıklıyorum da alamıyorum. İneğimizi kaçırıyor.
Ben de sağ tıkladım. İneğimizi geri verir misin lütfen? Uçmaya kalkıyor bu arada şu anda. Ve uçtuğu zaman düşmüyor. Bence o artık onun arkadaşı. Bırakmak istemiyor.
Evet, onun olsun. Ben şuradan başka inek alacağım.
Başka bir inek alalım. <laughs> Aa, buldum ben burada bir tane.
Gel. Seni seçtim Pikachu. Seni seçtim Pikachu. Dur. Evet, aldım.
Hadi gidelim.
Ve cadı var bir tane orada.
Örümcek. Benim önümde örümcek var.
Ben bunu şuraya koysam cadıyı alsam. Öldü. Evet. Şu anda ineğimi tekrar bulmam gerekiyor. Hocam siz geliyorsunuz galiba. Şurada bir yerde gördüğüm gibi oldu.
Ben çok kötü bir durumdayım şu anda.
Ben de ineğimi kaybettim.
Ha gemi orada. Ben inek bende de. Beni öldürecekler büyük ihtimalle. Çok okçu var ya. Biri tavandan düştü. <laughs> Ağacın üstünden bir tane düştü.
Şöyle siz tekneye sağ tık yaparak koydunuz değil mi ineği?
Evet. Hayır. Ben ölüyorum.
Evet, ineği ben bindirdim. Bunu da alayım hocam.
Bir dakika Güray hocam, bir dakika. Yemeğim de kalmadı. Bir adonuz varsa alırım.
Sen
Ekmeğim de yok.
avokadom, avokadom bitti.
Ekmeği yemişim. O zaman benim kalplerim yarım. Nasıl yapıyoruz? Yüzüp öyle mi koyuyoruz kendilerini?
Tıkla, sağ tıkla. Ha, üste bindiler.
Koydun mu?
Bu defa kaptan sizsiniz hocam. <laughs> Dümdüz.
Aa, ben götürüyorum ama ben yönü hatırlamıyorum.
Evet, bu şekilde dümdüz ileri. Şey, diğer tarafa doğru. Hocam sağa doğru, evet.
Ben kaptanlığı bence size bırakmalıyım.
Hocam gittiniz.
Çok ilerliyor bu arada.
Şöyle bir an kaptan da oldu inekler. Evet. Şöyle açayım yelkenimizi de. Hem gidelim bir yemek stoklarımızı tazeleyelim hem de yağmur durdu, tamam. Bir uyuyalım, sabah olsun. Şöyle mükemmel bir yanaştırmayla hocam.
Ben bir tane ineği aldım gidiyorum. Acaba önce uyusa mıydık?
Bunları kapatalım, oraya uyuruz.
Demiyorum.
Ve zıplayamıyoruz da. Evet. Bizim acilen bir şey teknisyenine ihtiyacımız var. Mimarına ihtiyacımız var. Hocam zıpladım.
Ben beceriksizim de beceremedim orayı.
Şey, CTRL'e koşarak.
Yaptım yaptım.
Bunları diğerlerinin yanına bırakıyorum şimdilik. Yine koyunlarımızın yanına.
Tamam.
Şöyle. Yeni evine hoş geldin. Sen buraya davetli değilsin. Bir kürek var birinin elinde. Tamam.
Hemen kaynaştılar. Ben yemek getireceğim şimdi.
Uyuyalım, sabah olsun.
Tamam o zaman sabah halledelim.
Şey, sabah olsun hemen.